Bazı buzdolaplarında şey, daha hafiften küçük bir buzluğu olabilir. Evet.
Elektrikli ocaklar kaç amper çeker? Örneğin bu bir elektrikli ocak. Etiketine baktığımızda yani altı nokta iki kilowatt, yani bir kilowattın bin watt yaptığını düşünürsek altı nokta iki kilowatt altı bin iki yüz, altı bin iki yüz watt yapar. Doğal olarak amperi bulmak için altı bin iki yüzü iki yüz yirmiye böldüğümüzde yirmi sekiz amper yapar. Yani yirmi sekiz amper çok yüksek bir amper. Ee, ocaklarımızın bağlantısını hemen hemen bir dört milimetre karelik bir, e, kablo ile yapmalıyız. dört milimetre karelik bir kablo bizim, e, elektrikli ocağımızın kablo ihtiyacını karşılayacaktır. Amper ihtiyacını, enerji akışı ihtiyacını sağlıklı bir şekilde karşılayacaktır. Bunlar da yine soketleri.